Elazığ Bülten'den herkese merhabalar. Ben Esma Akbulut, kameraman arkadaşım Ömer Fatih Keskin'le bugün Elazığ halkına şarap fabrikası kapanacağı konusunda iddialar var. Düşünceleriniz nelerdir diye sorduk. Şarap fabrikasının kapanacağı hakkında iddialar var. Bu konuda düşünceleriniz nelerdir?
Düşüncelerimiz yani şarap fabrikasının kimseye doğrusu bir faydası yok. Ha, yalnız bu şarap fabrikasının orada kalkması güzel bir şeydir. Onun yerine başka bir fabrikalarda kurulsa daha herkesimiz çalışır. En azından kimse işsizlikte kalmaz, biliyor musun? Herkes de gider ne de baksa iki bin, üç bin tane adam çalışır.
Benim bildiğime kapanmasın. Orada en az yüz kişi ekmek yiyor. Ee, kim oraya yatırım yapmışsa Allah kendisinden razı olsun. Halk kendi memleketine yatırım gelmesini istiyor. Bizimkiler hali hazırdaki yatırımları söküp atmak istiyor. Yani sahip çıksınlar. yüz kişi orada ekmek yiyor. Eğer yüz kişi hersinin üçer tane çocuğu olsa üç yüz kişi eder. Yazık günah değil mi? Kime zararı var? Yani rantçılara mı gidecek? O fabrikayı satacak, özel adamlara satılacak, e, bina yapılacak, şu yapılacak, bu yapılacak, iş merkezi yapılacak. Hali hazırda fabrika, bir fabrikanın maliyeti kaç lira olduklarını biliyorlar mı? Yazık günah değil midir?
E, fabrika işçi çalıştırıyorsa bence kapanmaması lazım.